Biri koysun. Can de bitti. Bırakın bırakın bırakın. Kulaklığın sesi de 70'te oynuyorum ama. Ben buraya YouTube'a gider. Aşırı çevirmedim. 1,5 dakika olmasa bile şeyi alır sanırım. Sabotajı da. <laughs> Lan nasıl vurdu o? Gel şurada iyileştir. Gel şurada dur çekil. İyileştir iyileştir. Seni asarsa düşersen buraya asmaya çalışır. Ben yine sabotajı koyarım. Ya. Ay yine <laughs> bilerek gitmedim. Hadi iyileştir. Ha çok güzel. Hadi. Hadi sene. Şişko şişko yine geliyor. O çok kızgın bakıyor bana ya. Vallahi çok kızgın bakıyor. Sikecek beni ama. <laughs> Şişko patates. <laughs> Çok iyi ayarladım ha. Dedim amına koyayım bu beni iyileştirir. Sen düşersin. Gelir buraya ben de sabotaj yaparım. Tam düşündüğüm oldu. Ne bekledik ne zaman kayboldu. Boynum ağrıyor ananı satayım.